Merhaba sevgili emekçi kardeşlerim. Size masa örtüsüyle ilgili bittiğinde paylaşacağıma söz vermiştim. Hemencik paylaşayım. Fikir olsun. Yolunuza kolaylık sağlasın inşallah. Yemek masaları arkadaşlar farklı farklı ölçülerde olabilir. Masanın büyüklüğüne göre değişir. Doğru bir masa örtüsü, doğru ölçülerde masa örtüsü hazırlayabilmek için masanın en ve boy ölçülerini bilmemiz gerekiyor. Enine ve boyuna her bir kenardan 25'er santim sarkacak şekilde kumaş hesabı yapabilirsiniz. 1.60'a 2.20, 1.60'a 2.40, 1.60'a 2.80 ölçülerinde yemek masası örtüleri hazırlanabilir. Mutfak masaları genellikle masanın kendisi 1.20'ye 70 ölçüsünde olduğu için yine her bir kenarından 25'er santim sarkacak şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Daha fazla sarkma payı verdiğinizde sandalyelerin üzerine oturma kısmına yığılacağı için çok da hoş bir görüntü olmayacaktır. Evet, bu masa örtümüzün kumaşı buydu. Bunun kenarını sadece köşe çevirip sarma yaparak çalıştım. Ve böyle bir runner hazırladım. Size bahsetmiştim. Hemen şöyle göstereyim. Runner için aldığımız kumaş buydu. Bu desenleri çıkartarak aplike çalıştım. Şöyle bütün olarak göstereyim size. Evet. Kumaşımız koyu lacivert ama benim gördüğüm kadarıyla mavi görünüyor. Bu şekilde. Hatta şöyle yapayım ki daha net görünsün. Bu şekilde. Ucuna böyle bir taş yerleştirdim ve saçak koydum. Serildiği zaman gayet şık, hoş bir runner oldu bence. Daha sonra eğer arzu ederseniz çalışma şekillerini de detaylı anlatabilirim. Runner'ın arkası temiz olması açısından çift kat çalıştım. Kumaş tek katta iken desenimi yerleştirdim, sardım. Daha sonra diğer katını aynı şekilde astarladım. Sahibi güzel günlerde kullansın. Diğer masa örtümüze gelirsek, onun da kumaşı buydu hatırlarsanız.
Onun da kenarlarına bu şekil bantlar atıp böyle hazırlamıştım. Kenarına böyle bir desen çizip yine saçak yerleştirdim. Saçağın ucuna da taşlı güzel bir başlık yerleştirdim. Şöyle daha yakına getireyim. Evet. Bu örtümüzün runner'ı da bu şekilde hazırlandı. Yine kumaşın desenini çıkarak bütünleştirdim. Bunun deseni yuvarlak olduğu için sivri olmasından ziyade böyle yuvarlak olmasını tercih ettim. Yine çift kat. Arkası temiz. Yani istendiğinde bu kısmı da gayet rahat bir şekilde kullanılabilir. Çift yönlü kullanılabilir. Örtülerimizin bitmiş hali böyle sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi eğer merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz bir konu olursa seve seve yardımcı olurum. Kaynaştırma yapıştırarak desenleri çıkartıyorum. Mesela bu kumaştan böyle desenler de çıkardım. Bunları da beyaz bir kumaş üzerinde farklı bir yerleştirme yaparak çalışacağım. Yine onu da paylaşırım. İşleriniz bereketli ve kolay olsun. Ne zaman isterseniz Allah ömür verdikçe buradayım. YouTube'da kanalımın olması tek bir amaç için var. Sizlere faydalı olabilmek. Kesinlikle benim çok fazla canımı sıkan, izlerken kanalıma abone olun, beğenin falan, beni çok irite eden, öteleyen bir şey. Kesinlikle böyle bir talebim yok. Yeter ki faydalanın ve dualarınızda bana yer verin. Kıvanç anneden Allah razı olsun. O öğretmişti, onun tekniğiydi. Ondan öğrendim derseniz bana yeter. Allah'a emanet olun. Ekmeğiniz baldan tatlı olsun. Bereketiniz bol olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerle görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.